10. sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. 10. sınıf Kur'an-ı Kerim 2. dönem 1. yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. İkinci videoyla oynatma listesinden 10. sınıfa ait oynatma listesi var. Oradan birinci videoya da ulaşabilirsiniz. Şimdi birinci soru. Meddi munfasılın 4 elif miktarı uzatılarak okunmasının hükmü nedir? Sünnettir, mübahtır, mekruhtur, vaciptir, caizdir. Evet, meddi munfasılın meddi nedir? Caizdir. 4 elif miktarı okunması caiz olunca 3 elif miktarı da 2 miktarı elif miktarı da okunabilir denmektir. Yani bu manaya geliyor. Caiz olunca 3, 2, 4 bunların herhangi birisi olabilir. İkinci soru. Ennâsu es-seyyi'etu ez-zikru kelimelerindeki lam-ı tarifler hangi kurala göre okunmalıdır? İdgâm-ı şemsiye, İdgâm-ı misleyn, ızhar-ı kameriye, ihfa, idgâm-ı mütekaribeyn. Şimdi buradaki lam-ı tarif dendiği zaman, yani et-tarif diyorlardı Ürdün'de Araplar. Biz el takısı diyoruz. Yani modern Arapça değil, modern Türkçe'de diyelim. Ama biz buna asıl Arapça okuyanlar bilir. Lam-ı tarif diyoruz. Araplar da et-tarif diyorlar. Bilginiz olsun. Şimdi lam-ı tarif dendiği zaman elif lam akla gelir. Görüyorsunuz elif var, lam var. Elif var, lam var. Elif var, lam var. Şimdi bu elif lam, lam okunur, okunmaz. Eğer ki lam okunmazsa eliften sonraki harf şeddeli olur. Ennâsu, es-seyyiyetu, ez-zikru'da olduğu gibi idgamı şemsiye olur. Eğer ki lamı tarif okunursa, yani lam sükun olarak, cezim olarak okunursa o da ızhar-ı kameriye olur. O şeddenin yerine de burada ne gelmiş olur? Cezim gelmiş olur. Ne gibi mesela? Vel asr, vel fecr gibi. Vel fecr, vel asr. Görüyorsun orada ne var? Sakin olan bir cezimli lam var. O da ızhar-ı kameriye. Yani lamı ızhar etmiş oluyoruz. İdgam ettiğimiz zaman da lamı şeddeye dönüşmüş oluyor. İşte o zaman da ne oluyor? İdgam-ı şemsiye oluyor. Tabi lam-ı tariften sonraki gelen harfler var. İdgam-ı şemsiye harfleri. Lam-ı tariften sonra gelen harfler var. Ebgı haccike ve haf agimehu. O harflerde ne oluyor? Izhar-ı kameriye harfleri oluyor. Yani biz burada lam-ı tarifi bileceğiz. Tecvid kuralı olarak. Lam-ı tariften sonra gelen İdgam-ı şemsiye ve ızhar-ı kameriye harflerini bildiğimiz zaman ve yine üçüncü bir şey idgam-ı şemsiye şeddeli, ızhar-ı kameriye şedde olmaz. Sadece lamın üzerinde cezim olur. O zaman ne olur? Izhar-ı kameriye olur. Yani biz bunların alametlerini böyle bilebiliriz. Ennâsü es-seyyetu ezzikru hulasa. Özetle burada ne vardır? İdgam-ı şemsiye vardır. İkinci soru için A şıkkını işaretledik. Üçüncü soru. Selamü kavlen min Rabbir Rahim.
Örneğinde hangi tecvid kuralı vardır? Biliyorsunuz bu ayet-i kerime Selamun kavlen min Rabbir Rahim ve emtazül yevme eyyuhel mücrimun Yasin-i Şerif'in 5. sayfasında Kur'an-ı Kerim'in kalbi Yasin-i Şerif. Yasin-i Şerif'in kalbi de burasıdır. Selamun kavlen min Rabbir Rahim denecek kıyamet gününde. Rahim olan Rabbinizden size selam olsun diye Allah orada selam verecek. Yani işte ora hikaye edildiği için bu da Yasin-i Şerif'in ve Kur'an-ı Kerim'in kalbi olmuş oluyor. Selamı kavlen derken burada hangi tecvid kuralı vardır? İklab, ishar, idgam, ihfa, lin vardır. Bunlardan hangisi vardır? 5 tane tecvid yazılmış. Tabii ki tenvinden sonra kad, sema, kerama diye sayıyoruz ya ihfa harflerini. Oradan kadın kafı gelmiş. Oradaki kelimeler vardır. Onların ilk harfleri kad, sema, kerama, da, zalimen. Zalimen derken sadece z mesela. Fetera derken sadece f. Orada işte kaf gelmiş. O zaman ne olur bu? İhfa harflerinden birine uğradığı için tenvin ihfa olur. Üçüncü soru D şıkkıydı. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi vav, ya ve elif harflerinin met harfi olmasının şartlarındandır? Yani vav, ya, elif met harfi olabilmesi için, uzatan bir harf olabilmesi için bunun şartı var. Peki bunlar nedir? Bu harflerin cezimli olması, bu harflerin hareketsiz olması, bu harflerin harekeli olması, bu harflerde önceki harfin cezimli olması, bu harflerden sonra hemze gelmesi. İşte bu harflerin hareketsiz olması olacak. Çünkü hareketsiz olacak ve kendinden önceki ne yapacak? Harfi olduğu zaman uzatacak. Mesela E, yanında bir daha elif geliyor. E diyoruz. E yanında vav var. Ne oluyor? I oluyor. Elif E şeklinde, ya I şeklinde, vav da Ü şeklinde uzatır. Cezimli olduğu zaman da olmuyor. Cezim de bir sakin oluyor ama o harekeye giriyor. Çünkü burada hareketsiz olacak. Harflerin hareketsiz olması, yani ne cezim ne şedde hiçbir şey almayacak. Dördüncü soru B şıkkıydı vesselam. Beşinci soruya geçmede bir hatırlatmada bulunalım. 10. sınıfa ait İmam Hatip Arapça ders kitabının tercümesi var. Oynatma listesinden ulaşıyorsunuz. Yine 10. sınıfa ait Arapça temel dini bilgiler, fıkıh, hadis, siyer, Peygamber Efendimizin hayatı, din kültürü ve Arapça. Bu derslerinde sınavda çıkmış soruların bu şekilde çözümü var. Tabii ki Kur'an-ı Kerim derste şu an zaten Kur'an-ı Kerim dersini görüyoruz. Met harfinden sonra hemze gelir ve hemze ile met ayrı kelimelerde bulunursa aşağıdaki tecvid kurallardan hangisi meydana gelir? Bu birinci videoda da burada ikisi bir kelimedeydi dikkat ederseniz. Sadece burada bir kelime değişmekle tecvid de değişmiş oluyor. Metti tabi, metti arız, metti munfasıl, metti lin, metti muttasıl.
Şöyle isterseniz yukarı çıkalım. Biraz önce orayı çözmüştük. Burada. Hemze ile met harfi aynı kelimede olduğu zaman görüyorsun. Meddi muttasıl bitişik oluyor. Aşağıya iniyoruz biz. Yine burada 5. sorum olmuş. Öyle tesadüf denk gelmiş, tevafuk etmiş. Evet. Burada da ayrı. Orada aynı, burada ayrı. İşte aynı olduğu zaman meddi muttasıl oluyor. Ayrı olduğu zaman ne oluyor? Tabii arız, munfasıl, lin, muttasıl. Munfasıl ayrı demek zaten. Evet. Onun için burada C şıkkını işaretliyoruz. Dikkat ediyoruz. Met harfi ile hemze bir kelimede olursa meddi muttasıl, ayrı ayrı kelimelerde olursa meddi munfasıl oluyor. Altıncı soru. Tecvid ilminde bir harfin uzatılarak okunmasını sağlayan harflere harfleri denir. Boşluğa hangisi getirilmelidir? Met harfleri hurufu mukatta, mukabele harfleri, kıraat harfleri, tecvid harfleri. Tecvid ilminde bir harfin uzatarak okunmasını sağlayan harflere met harfleri denmektedir arkadaşlar. Onun için burada ne yapıyoruz? A şıkkını işaretliyoruz. Yedinci soru. Kendisinden önceki harfin sesini uzatan harfe ne denir? Sakin nun, sakin mim, met harfi, hükmü ra, sebebi. İşte artık öyle yazılmış. Bunu kaldırabiliriz. Çok da önemi yok. Kıymiyeti harbiyesi diyelim. Evet. Kendinden önceki harfin sesini uzatan harfe met harfi denir. Tabi met harfinin de sakin olarak gelmesi şartıyla. Yedinci soru C şıkkıydı. Sekizinci soruyla devam ediyoruz. Evet, Yüce Allah Kur'an'ı Kerim'in tertil üzere indirildiğini bildirmiştir. Kur'an-ı Kerim tertil üzere oku emriyle de ve rattilil Kur'ane tertila. Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde geçiyor. Emriyle de Peygamber Efendimiz'e ve onun şahsına bütün Müslümanlara bir sorumluluk yüklemiştir. Yukarıda bahsedilen Kur'an'ı doğru, güzel ve tane tane okuma ilmine verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Met, sükun, tebdil, tadili erkan. Met ve sükun işte bu ilmin içerisindedir. O ilimde nedir? Tecvid ilmidir. Onun için burada 9. soruyu E şıkkı olarak işaretliyoruz. 10. soru. Kur'an'ın her 5 sayfasına verilen isim nedir? Sure, ayet, hizip, mushaf, cüz. Arkadaşlar en küçükten büyüğe doğru gidelim. Ayet yarım satır, bir satır, çeyrek satır, bir sayfaya ayet denir. Bir sayfalık olan ayetlerde var. 49 veya 48. sayfada. Ondan sonra ne gelir arkadaşlar? Ondan sonra sure gelir. Bismillahirrahmanirrahim. İnne a'daynâkel kevser fesalli rabbike venhar inne şâneke huvel ebter. Yaklaşık bir satır, bir suredir. 50 sayfada bir suredir. Bakara suresi gibi. Sonra biz hani bir satırın bir sure olduğunu kabul edersek, şimdi en küçükten büyüğe gidiyoruz ya. Bu onun sonra gelir, cüz gelir. Bu da 20 sayfadır. Pardon, hizip gelir, 5 sayfadır. Sonra cüz gelir, bu da 20 sayfadır. İşte bunların Toplamına ne denir? Musaf denir. Peki buradaki soru nedir? Biz bunları tekrar etmiş olduk. Her 5 sayfasına nedir? Hizip denir. Her 5 sayfaya bir sağ veya sol tarafta Kur'an-ı Kerim'de kenarda hizip diye de H, Z ve B harfleri yazar. Hizip olduğunu belli etmek için her 5 sayfaya. 10. soru C şıkkıydı. 11. soruyla devam ediyoruz. Burada yine bir şeyler karıştı. 7, 8 boşa düştü. 9 atladı. Sonra 10'dan 11'e atlan geçmiş ama buradaki atlanmış. O zaman şuradaki 8'i buraya gelmiş olur. Yani şu sıralama doğru. Aleyhim kelimesinde durulması halinde hangi tecvid kuralı uygulanır? Metti muttasıl, metti munfasıl, metti tabii, metti lin, metti lazım. Aleyh kelimesinde durulması halinde hangi tecvid kuralı uygulanır? Aleyh, ileyh diye durulduğu zaman meddi lin olur. Neden? Harfi linden sonra sebebi met sükun vaki olursa ne olur? Meddi lin olur. Harfi lin neye denir? Ya ve vav'ın sakin olması burada görüyoruz. Aleyh derken ya sakin olmuş. Ma kablide meftuh olursa işte o zaman ne oluyordu bu? Meddiliğin oluyordu. Yani meddiliğini tekrar edecek olursak harfi linden sonra sebebi met sükun vaki olursa aleyh diye, aleyh diye sükun olmuş. Aleyhi diye geçecek olmaz. Durmamız lazım. Sükun vaki olursa ne olur? Meddiliğin olur. 11. soru. Kelimelerin başındaki el takısında yer alan lam harfinin okunmayıp sonraki harfe idgam edilerek o harfin şeddeli okunmasına ne ad verilir? Aslında biz burada, şurada onu ne yapmıştık? Burada arkadaşlar uzunca anlatmıştık. Burada da soru olarak geldi. Pekişmiş olacak. İyi oldu. İdgam-ı misleyin, idgam-ı şemsiye, idgam bilâgunne, idgam-ı mütecanisen, ishar-ı kameriye. Lam-ı tariften sonra sakin lam gelirse ishar-ı kameriye oluyordu. Şedde gelirse idgam şemsiye oluyordu ki burada da lam harfinin okunmayıp sonraki harfe idgam edilerek o harfin şeddeli okunması. Ne gibi mesela? Ennasu gibi veya es-seyyetu, ez-zikru gibi. Bu da idgam-ı şemsiye olur. 12. soru. Aşağıdakilerden hangisi vakfı lazımın işaretidir? Vakfı lazım, yani vakıf durmak lazım, gerekli. Kesinlikle durmak lazım. Durulmadığı zaman ne olur? Manası bozulur. Bakalım bunda harfler kaf, cim, sat, mim ve t harfleri. İşte burada vakfı lazım olan hangisidir? Bu sorulmakta. Tabii ki mim harfidir. Bu Kur'an-ı Kerim'de çok önemli olduğu için, çünkü durulmadığı zaman mana değişebiliyor. Bir ayet-i kerimeden bakalım.
Şimdi arkadaşlar Ali İmran suresinin ilk sayfası birinci ayet. İşte buradan başlıyor. Aşağıya geliyoruz. Geliyoruz. Nerede? Burada. Ve ma Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma ya'lemu te'vilehu. Onun tevilini, manasını, yorumunu bilmez. İllallah. Ancak Allah bilir. Burada bu şekilde bir mana var. Yani onun manasını ancak Allah bilir dedik. Burada ne durağı var? Mim durağı var. Burada durmamız lazım. Neden? Diyelim ki durmadık. Haşa. Onun manasını ancak Allah bilir ve rasihune fil ilmi, ilimde rushat. Yani alimler bilir. Allah bilir, alimler bilir. Bak böyle bir mana oldu. O zaman ne yapacağız? Haşa. Burada duruyoruz. Durmamız gerekiyor. Ancak onun manasını Allah bilir diye durduk. Bura bitti. Yani buraya nokta koyduk. Ve rasihune fil ilmi yekulune amennâ bihi kullu min indi rabbina. İlimde rushat bulanlar, kendini geliştirenler, alimler ise ancak Allah'a iman ettik ve onun indinden, Allah tarafından derler olan her şey. Gördünüz mü, mana nasıl değişti? Onun için ne yapacağız? Mim durağında kesinlikle durmamız gerekiyor. Burada olduğu gibi. İşte vakfı lazım olan nedir? Mim durağıdır. Arkadaşlar görüyorsunuz. 8, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 devam edecek. Yani 4. sınıftan 12. sınıfa kadar burada PDF olarak bütün dosyaları ne yaptık oraya yükledik. Bu şekilde ders yapıyoruz. Şimdi vakfı lazım, yani mim durağında kesinlikle durmak ne yapıyor? Gerekiyor. Şimdi şöyle yapalım. Tamam. Bunu öğrenmiş olduk. Kur'an-ı Kerim'de gördük. 13. soru. Tenvinden sonra harekeli mim harfi gelirse hangi tecvid kuralı uygulanır? Burada kedi olduğu için hasta. Onun bazen sesi geliyor. Duyuyorsunuzdur. İdgam mal gunne, idgam mütecanisen, idgam bila gunne, idgam şemsiye, iklab. Tenvinden sonra harekeli mim harfi gelirse ne olur? Bakıyoruz. İdgam mal gunne, mütecaniseyn, bila gunne, şemsiye, iklab. İklab B harfidir. O olmaz. İdgam şemsiye hiç olmaz. Çünkü lamı tarif lazım. Burada tenvin var. İdgam bila gunne, evet buraya uyar ama onun harfleri de lam ve r harfleridir. O da olmaz. İdgam mütecaniseyn bu hiç olmaz. Tenvinden sonra çünkü burayla alakası yoktur. İdgam mal gunne olur. Geriye zaten bir o kaldı. O idgam mal gunne harfleri nelerdir arkadaşlar? Onu yazalım. Y, mim, nun, vav. Biz bunu yemnu diye biliyoruz. Şöyle yemnu dediğimiz zaman y, mim, nun, vav. Yani tenvin veya nunu sakinden sonra bu harflerden birisi gelirse idgam mal gunne olur. Bir de idgam bila gunne. Mal gunne, gunne ile beraber idgam. İdgam bila gunne, gunnesiz, bila işte gunnesiz. Gunnesiz idgam demek. Yani Arapçada bila hayır manasında, gunne, gunnesiz.
Bu manada bunların harfleri nedir? Bu da ler harfleridir. Yani lam ve R harfleri. Aslında tecvid ilmi farklı bir ilim. Onu ayrı bir ders yapıp oynatma listesine koymak gerekebilir. Eğer ki sizden istek olursa. Yani tecvid çok geniş. Bunları ayrı ayrı işlemek lazım. Kısaca biz burada ne gördük? Tenvinden sonra harekeli mim harfi gelirse idgam mal gunne olur. Devam ediyoruz 14. soruyla. El-hakkatu kelimesinde hangi met vardır? Meddi tabi, meddiliğin, meddi muttasıl, meddi lazım, meddi muttasıl. Aslında burada hangi met demeyelim de biz. Yani hangi met ve hangi tecvid kuralı vardır diyelim. Neden? Şimdi el-hakkatu derken burada ilk önce şu soru, hangi met var? Ha'yı çeken harf metten elif var. İşte elif var harf met olarak, tamam. El-hakkatu derken burada bir tecvid kuralı var değil mi? Var. O da nedir? Meddi lazımdır. Evet, ha'yı çeken harf metten elif var. Sebebi metten sakin olan ne var? Kaf var. Duruş halinde, geçiş halinde ne yapıyor? Duruş halinde sabit, geçiş halinde düşüyor. El-hak dediğimiz zaman sakinliği sabit, geçtiğimiz zaman el-hakka düşüyor. İşte bu ne oluyor? Meddi lazım oluyor. Meddi lazımında çok çeşitleri var. Kelime-i muhaffefe, kelime-i müsakkale, harfi muhaffef, harfi müsekkal, yani ağır harf, ağır kelime gibi, hafif. Onun da farklı çeşitleri var. İşte burada ne oluyor? Bu meddi lazım oluyor. Niye göre? Tecvid olarak ararsak. Eğer ki met olarak ararsak da ne oluyor burada? Meddi tabii oluyor. Evet, el-hakatu ha çekin harf ne var? Elif var. Meddi tabii olur. Sebep metten hiçbir şey yok. O şekilde oluyor. Evet, 14. soruyu da bu şekilde çözdük. 15. soru. Aşağıdakilerden hangisi ihfa harflerinden birisi değildir? Lam, kaf, vel, dal ve f harfleri. İhfa harflerinden birisi değildir diyor. İhfa harfleri neydi? Kad sema kerama za zalimen zid tukadum daliben fetera derken, evet F var, düm dedik. Kad sema kerama zid tukadum daliben fetera derken ne demedik? Lam'ı demedik. Çünkü lam nelerdendir? İdgam bila gunne harflerindendir. İhfa harflerinden birisi değildir. 16. soru. Kur'an'da bazı kelimelerin altında bulunan kasr işareti neyi ifade etmektedir? Uzatarak okumayı, uzatmadan okumayı, kalın okumayı, ince okumayı, yalın okumayı.
Evet, Kur'an-ı Kerim'de bazı kelimelerin altında bulunan ne işareti vardır? Kasır vardır. Kasır değil de işaret değil de kasır yazar. Bir de met yazar. Şöyle mim ve dal. Şimdi işte şu soruluyor. Kasır. Kasır bu sorulmakta. Bu ne demektir? Uzatmadan okumayı gösterir. Mesela Ülaike diyoruz. Kur'an-ı Kerim'de var. Elif, La, Mim'de Fatiha'dan sonraki sayfada. Şimdi şöyle Ülaike görüyorsunuz. İşte bunun altında ne yazıyor arkadaşlar? Kasır yazıyor. Yani bu uzatılmadan geçilir. Uzatmadan okumayı ülaike diye. Met vardır. O da olursa ne yapıyoruz? Bazının altında met yazar. O olduğu zaman da onu mesela ü diye uzatıyoruz. 17. soru. Aşağıdaki kavramlardan hangisinin sözlük anlamı yanlıştır? İdgam, gunne yapmak, ihfa örtmek ve gizlemek, ızhar açığa çıkarmak, iklap çevirmek. Burada manası yanlış olan hangisidir? Bu sonuncu soru olduğu için size kaldı. Bunu yorumlar kısmına yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet. İşte görüyorsunuz bu ders bittikten sonra 10. sınıf 2. dönem 1. yazılı sorular 1. video fıkıh. Şu an Kur'an-ı Kerim, sonra fıkıha geçeceğiz. Böyle aşağıya devam edip gidecek. Bilginiz olsun. Evet, yani oynatma listelerinden iki şey var demiştik. Birisinde 10. sınıf İmam Hatip Arapça ders kitabının Türkçe'ye tercümesi var. Oynatma listesinden ulaşıyorsunuz. 50, 45, 50 video olması lazım. Sonra da 10. sınıfa ait Arapça temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, din kültürü, Peygamberimizin hayatı, siyer, hadis, fıkıh bu derslerinde sınavda çıkmış soruların ve Arapça da var. Çözümü var. Tekrar görüşmek üzere. Selametle fi emanillah.